Lista'nın yeni videodan herkese selamlar. Mortal Kombat 1'in yeni bir bölümündeyiz. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Bu videoyu çekmeye çalışışımın 4. veya 5. denemesi, artık kaç oldu bilmiyorum bile. Hikayeye bir yandan gelelim de bir yandan da ben size anlatacağım zaten. Şimdi şöyle çok büyük bir sıkıntı var. Oyun bu chapter'dan sonra korkunç derecede kasmaya başlıyor ve çözemiyorum. Yani bakın, sabah bugün 9.30'da falan uyandım ben. Gece şu an saat 2. Çözemedim abi. İlk başta şey sanıyordum, monitörle ilgili sanıyordum. Monitörün kablosuyla ilgili falan sanıyordum. Monitörün kablosunu çıkardım, yan monitörün. Şu an tek monitörden çekiyorum ve bok gibi bir durumun içerisindeyim.
We had a few hours more.
Şey, hani kasadan fandan ses geliyordu. Bilgisayar komple bir ekran kartını falan, işlemcisini, her şeyini çıkarıp fanlarını temizleyip geri taktım. Sonra yan monitör gidip gelmeye başladı. Titredi böyle. Dedim herhalde ondan dolayı kasıyor diye düşündüm.
You are now Empress.
Sonra çıkardım. Bir daha videoya girdim.
Rule well.
Dedim her şey güzel gidiyor. İyi, kasma gitmiş gibi falan. Tam diğer chapter'ın girişinde bir buraları izledim bu arada. Diğer chapter'ın girişinde Deadly Alliance'a girdiğimizde bir süre sonra dehşet ötesi bir kasma başlıyor. Ve şu anda yine olursa ne bok yiyeceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Her şeyi denedim. Oyunun bu şeyi var. Girerken sürekli bir ayar yapmaya çalışıyor. Onu bile yaptırttım. Şu an son kurşunum bu yani. Hani eğer bu da olmazsa çok büyük sıçtım demek.
Father, what did you do?
Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum.
I collected your mother's soul.
Yani oyunla veya benim işlemcimle ilgili bir sorun olabilir bu chapter'dan sonrasında.
It resides within me.
Çünkü bu chapter'a kadar hiç kasmadı. Ve bir anda böyle donuyor. Korkunç derecede kasmaya başlıyor. FPS sıfıra düşüyor böyle, sıfır. Yani o yüzden bilmiyorum ne yapacağım. Neyse. Diğer chapter'a geçsin. Geliyorum hemen. Evet, birazdan yine kasma olursa gerçekten ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani dünyanın en saçma sebebinden dolayı şu anda video zorluyor ve bilmiyorum yani, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Deadly Alliance bu arada buraları gördüm. Artık 5. 6. görüşüm. Yani hiç sahte tepki falan vermeye öyle bir tepki asla vermedim de. Önden bilgisini de vermiş olayım. Ya şu an biraz canım da sıkkın bu duruma. Korkuyorum. Çok korkuyorum video şimdi şu bir anda böyle çok kötü kasmaya başlayacak diye. Çünkü öyle oluyor. Buraya geliyorum. Savaş. Az önce mesela bir önceki denememde burada patladı. Bazen yani ikinci denememde falan savaşa kadar gelmiştim. İlk denememde direkt videonun başında patlamıştı. Burada değil bak. Burada değil, tam burada değil pardon. Bunun biraz ilerisinde patladı. Çok az ilerisinde. Buraları görmüştüm yani. John, şimdi spoiler olmasın. Johnny Cage buradan şaka maka da yapacak birazdan. Teknoloji bu falan diyerek yani gördüm abi buraları.
Korkuyorum ya. Lütfen öyle bir şey olmasın abi. Bir anda hani çok ciddi kilitleniyor.
Magic is incredible.
Oyunu sileceğim. Bu sefer ilerleme, gerçi ilerleme gitse ne olacak ki? 2 saatte falan geri getiririm hemen de.
Either way, it's clear what must happen next. The gateway and the Dragon Army have to be destroyed.
Oyunu sileceğim en kötü yani. Burayı görüyorsanız silmemişim demektir zaten de.
Scorpion, have you a plan?
We must divide our forces. You, Shang Tsung, Quan Chi, will use your magic to attack the portals.
Lütfen öyle bir şey olmasın ya. Ya abi sağlıklı diğer insanlar gibi lütfen ben de bitirebileyim şunu ya.
As you do, Kenshi and Jared will grind down the Dragon Army. The rest of us will attack our Dark Doubles. If they're defeated, it will hopefully throw the Dragon Warriors into disarray.
1650 buraya kadar kurtardım. Buradan sonra da kurtar be kanka. Gerçi işlemcim patlıyor abi, şey değil.
An astute strategy.
%100'e çıkıp kendi kendine duruyor böyle.
Truly, I could not have devised a better one.
Enough with the empty flattery. If you want our trust, give us actions, not words.
Yok, buraları da gördüm. Yalan olmasın. Gördüm yani. <clears throat> Az önce galiba burada zortladı. Bakayım, hatırlamıyorum. Yok. Burada zortlamadı. Buraları da görmüştüm. Oğlum artık karıştırıyorum. Düşünün kaç defa çektiğimi. 5-6 diyorum, daha fazla ha. Belki 10'dur ha, ciddiyim bak. Yani lütfen ya. Oyun. Kanka yerim götünü hadi. Bırak da çekelim şu videoyu. Lan sanki buraları görmedim ama. <clears throat> Vallahi. Ya şeyi gördüm. İkinci videoda bak en çok ilerledim ikinci denememde. Ona eminim çünkü. Savaşa girdim. Allah Allah ya kasıyor ya falan. Ha şaka, kendi kendime şaka falan yaptım böyle. Lan bir baktım kasma geçmiyor. Sıçtı kendi kendine, şey oldu. Kurtarma modunu aldı bilgisayar kendini. Orada anladım. Hani bir şeylerin gerçekten çok yanlış olduğunu. Lan şu an videoda değil miyiz yoksa ya? Ya şimdi kontrol etsem video değiliz gibi hissediyorum. Boşa konuşmuş gibi olacağım. Yan monitör yok ya, şu an gerizekalı gibi hissediyorum kendimi ya. Hiçbir şey kontrol edemiyorum. Bok gibi bir durummuş gerçekten. Yan monitörün kablosunu sipariş ettim de. Bakalım yan monitörün kablosundan mıydı o sorun? Ekran kartım da gitmiş olabilir. Algılamıyor çünkü yan monitörü. Ya üst üste geldim, hayat şöyle var ya, bıktırıyor ya. Allah. Tamam, şu ana kadar iyiyiz ha. Oyuna da hiç odaklanamadım bu arada hikayeyi.
That is unfortunate.
Şimdi
The battle continues, Shang Tsung.
zaten olayı geçen chapter'dan biliyorsunuz.
Quan Chi,
Oğlum. Ha bak burada ikisiyle savaşa gidiyoruz, evet.
I, for one, am not pleased with your double-crossed.
Karşıdaki Corrupted'larla savaşacağız.
It is an ire I share.
May I suggest we harness our anger and use it to obliterate my doppelganger's minions?
Lütfen burada patlama. Aha bak bir şeyler oluyor. Hadi.
Fight.
Tamam, fight. Aha yemin ederim. Aa, <laughs> düzelmiş. Ya götünü yerim senin ya. Senin götünü yerim ben. 1650. Kadim dostum beni. Burada da yalnız bırakmadın. Oğlum videoda mıyız lan? Dur dur bir dakika. Bir dakika, videoyu kontrol edip geliyorum bir saniye.
Videodayız ya, videodayız. Tamam, alt taraftan hiç kesmeyeceğim burayı, gördünüz değil mi? Yan monitör olmadığı için altta bıraktım şeyi. Şöyle. Vallahi videodayız oğlum. Tamam ya. Allah'ım nasıl rahatladım ya. Abi çok mutlu oldum şu an. Of. Allah kahretmesin. Yan monitörü de çözdüm mü? Baba seri videoya devam. Hastalığımı unuttum şu an, o derece mutlu oldum yemin ederim. Belim ağrıyor şu an çok kötü. Ağrı kesicinin etkisindeyken ağrıyor düşünün. Ya ben hasta oldum, benim belim ağrıyor. Sizde öyle bir şey var mı? Şunu hemen bir yapıştırayım. Bakalım burada zorluyor mu? Ağzına bir sıçalım bakalım. Aa, karşılıklı atıyor. Oo. Bir tık FPS düştü. Tamam, önceden de düşüyordu zaten burası ya. Evet. Bu evet. X-Ray'de zaten bizim FPS düşüyordu abi. Normal. Tamam, o kadar normal.
You cannot thwart.
Ya 3060'a geçmek istiyorum da. 3060 için format atmak zorundayım. Öyle alıp zart diye takamıyorum maalesef. Yani işlemciyi... Gerçi ekran kartında herhalde öyle bir şey olmuyordu ya. Direkt driver'ını kaldırıp yükleyince herhalde geçebiliyorduk diye biliyorum da. Bakalım. Diğer ay birazcık para ayırıp 3060 da 12.000 falan şu an. Birazcık dediğim diğer aya yetişmeyebilir hatta. İt gibi çalışıp olmadı alırım ben onu da. Bu ay doldurmayacağım zaten. Bu ay YouTube'a zaman ayıracağımı söylemiştim. O yüzden şey yapacağım. YouTube'dan inanın bana kuruş para gelmiyor. Yatırdığım yani mobile yatırdığımın yarısını alsam gene mutlu olurum da ben yarısını bırak çeyreğini aldığım zamanlar bile olmuyor çoğunlukla. O yüzden
This pair will trouble us no more.
abi şu an videoyu çekiyorum, nasıl mutluyum anlatamam size ya. Of dur dur, kasma kasma, yerim kıçını. Sağ altta bak bir şeyler oldu. Ya gölgelendirme ayarını yapınca oyun düzeldi bu arada. Eğer sizde de kasıyorsa gölgelendirme ayarını bırakın yapsın abi ya. En son çözüm oymuş yani. Driver'ı sildim, yükledim, ekran kartını temizledim, işlemciyi temizledim.
There are more who require our attention.
Olmuyor. RAM'leri çıkarıp takıyorum, slot değiştiriyorum. Kabloları çıkarıyorum, fan yerlerini değiştirdim, portları değiştirdim ulan. BIOS'u güncelledim, Allah belasını versin ya. Tüm güncellemelerimi yaptım. Windows güncellemelerini silip geri yükledim. Her şeyi denedim, her şeyi. Sabah 9'dan beri kafayı yedim. Saat 2 oldu ya, gece 2. Kaç saat olmuş? 15-17 saat mi olmuş? Allah'ım çıldıracağım. Yani ha? Ne oldu? Oy, Raiden'a bak sen.
You're welcome, sorcerers. Is it me, or is that Raiden becoming insufferable?
Sorcerers. Oh. Ufak bir zortlama oluyor. Bu hep olan bir şey. Liu Kang'in saçları niye bok gibi görünüyor?
You are not wrong, but it is tomorrow's problem.
Bir ayar değişmiş ama oyun kendi yaptı bu ayarı, ben değil ha.
Fools' first soul days.
Beni suçlamayın ondan sonra. Vallahi bak bulurtmayın beni.
Fight!
Fight. Tamam lan, ne bağırıyorsun, savaşacağız. Oğlum Rain niye böyle şey homeless'lar gibi? Yaşlı homeless'lar var ya sokakta şey yapan.
Al lan. Al yavşak. Oğlum dur lan. Kardeş gel bakayım ya. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Normalde Mortal Kombat 1'in optimizasyonunu iyi yapmamışlar. Size bunu net söyleyeyim yani. Mortal Kombat yani normalde kasacak olsa RDR2'nin ben bu oyundan daha yüksek grafiklere sahip olduğunu düşünüyorum. Hatta yüksek ihtimalle öyle zaten.
Still
Orada sıkıntı yaşamıyorum ben abi.
I will send you to
Yüksek ayar, orta yüksek ayarda 1080p 60 FPS çok rahat video çekiyorum. Bu oyun değil yani. O oyundan daha yüksek grafiğe sahip değil. Optimizasyonu daha kötü sadece. Yapamamışlar optimizasyonunu. Bu yüzden sıkıntı çıkıyor zaten. Atamadık bu arada büyümüzü. Bunu bir atayım. Bunda şu var mı? Bir dakika. Şu. Şu. Yok mu bunlar? Ha, Ito'lu de yokmuş ya. Güzel. Yanlışlıkla dodge'ladım bu arada, çaktırmayın. Tüm barlarımda kullandım ilk defa. O evet. Tarihte bir gerçekleşiyor. Fuentes Fuentes değil. Burada kardeşim Spinways. Oo. Eyvah. FPS şu an yok oldu. <laughs> Abi görüyor musunuz 4 FPS'i? Bura için çok üzgünüm. Bura için çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. <laughs> Abi canım acıdı yemin ederim o sahneyi görürken, kusura bakmayın ya. <laughs> Vallahi çok rezil bir durum, şuna bak. Allah seni kahretmesin oyun gibi. Ya işin kötü tarafı bir de ayarları değiştiremiyorsunuz.
Problem solved.
Sorun çözüldü. Oy, 2 FPS'i gördük ya lan. Vallahi 2 FPS orası. İnşallah video kapanmamıştır. Video kapanmadıysa da rezil, Allah'ın rezili hani
2 of 5.
It's progress.
5'te 2 mi? Bu bir ilerleme.
Now on to the next.
5'in ikisi de herhalde anlamında. Kia mı? Shao Kahn'a bak sen ya, ne kadar havalı lan. 3v1 atıyor reis. Bir de 3'ü de hayvan gibi çarlar. Yani. Uf, ne güzel vurdu lan. Araya aldılar, şunlara bak sen ya. Aha. Ağzına sıçıyorlar oğlum. De direniyor mu? Bakalım. Yardım mı alacak bir yerden? Bir şeyler oluyor.
Did you see that?
Ha.
His life force is feeding the portal's energy.
Portalların enerjisini besliyor.
We kill him. We close them permanently.
Ha. Aha. Raiden de hiç sorgulamadı ya. Zart diye şey yaptı abi. O ne? Oo. Kim lan o?
These meddling minions grow tiresome.
Dur bakalım.
Let us finish them.
Lan bu ne? Ay Scorpion'u. Bu ne oğlum? Oo, FPS gene zorluyor bu arada. Vallahi FPS zorluyor.
Oğlum bu ne lan? Kanka. Kanka sen niye çöl bedevisi gibi giyinmişsin? Bunu bir al bakayım. Tamam. Ya, klasik versiyonuna benziyor ama şey yani. Sanki çok da değil gibi. Oğlum bir dur oynayayım ya. Allah Allah. Tamam en iyi sensin. Reis. Ah çok iyi şey yaptılar. Oğlum oynatmıyor mu şu an? Sub-Zero'suna sokacağım. Gene başladılar ya. Bu ikili sıkıntı oluyor. Ya şey Quan Chi'nin bok yemesine bak hele. Ezik oğlu ezik. Güzel. Tamam yendim salağı. FPS düşüyor ya.
Your flame.
Ya bilgisayarı formatlamam lazım artık benim. Başka şeyi kalmadı yani bunun da. Ben GTA 5'te çekiyorum ya. GTA 5 geri kayıtları geri alabiliyor muyuz onu bilmediğim için biraz da oynadım onu. Yani 15 saatten fazla oynadım. Baştan oynamak çok koyar. Gerçekten çok koyar. Tamam. Zevki kaçıyor öyle olunca. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Aradan zaman geçmiş olsa yine oynarım da. Üst ya daha yeni oynuyorum zaten. Bir daha şey yapamam. Fatal Blow'unu açacak bu arada, onu istemiyorum. O yüzden öldürelim. Gel. Ah.
So much for fire and ice.
Ateş ve buz için. Ha. Ne oldu lan? Oo. Yavaş kardeşim yavaş. Az yavaş zortla. Kasa kasa bitireceğiz anasını satayım oyunu, yapacak bir şey yok. Şu an için ekran kartı, yeni ekran kartı imkansız bana yani. Bayağı bir imkansız hem de. Ah.
Are you hurt?
Aha. Hiç bu kadar iyi olmamıştım mı? Her zaman iyi oldum diye çevirdi. Ha?
It won't happen again.
Ha. Shao Kahn ve Reiko vs'si. O ne lan? Dodge'a bak. Sen dodge'layışa bak Shao Kahn'ın ya. Şerefsiz seni. Güzel. Ah be. Şey yaptırmadı. Gel lan Quan Chi. Heh. Tamam. Güzel. Ah, onu vursam çok iyiydi işte de. Vuramadık. Okey. Olur öyle. Tamam. Ha, dur. Çevir bazen kendi kendine bir şeyleri çevirmeye çalışıyor. Siz onu aldırmayın abi. O aptallığı yapıyor yani. Tamam. Yendik bunu da.
Size is all that matters.
Bu arada çeviri programı da aynı şekilde şeyi tüketiyor. Güç tüketiyor. O da ayrı bir sıkıntı tabii. Onun az hasar yedi ha. Çok az hasar yedi hem de. Shao Kahn yine herhalde şey ya. Diğer evrenlerdeki gibi biraz fazla güçlü. Her zamanki gibi yani daha doğrusu. Dur kanka. Tamam. Çok güzel. Uf. Sakin ol. Güzel.
Ha, oo. Oğlum 122 3 atak. Al kanka. Bir fatal atayım. Abi ekran kartım bunu hiç sevmeyecek. Yapacak bir şey yok. Ama bunu daha önce gördüğümüz için bak <laughs> kasma azalmış. Ha, hatta hiç kasma olmadı neredeyse. Evet. Helal lan sana işlemci. Daha önce gördüklerin demek ki bir şeyler yapıyormuş bak. Yendik mi? Yendik. Güzel. Düşürdüm eşeği. Oo, yavaş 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 kardeş.
His soul is ours.
4 FPS hazır mıyız? Eyvah. Oğlum ne oluyor? Tamam geçtik. Oh. Oo, geber. Oo. Kanka çok kızmış. Çok kızmış ve hala çok mutlu. Oğlum Quan Chi'yi şaşırttın. Nasıl bir varlıksın sen? Evet. Ruhunu emiyor bunun. Yaşlandırıyor mu peki aynı zamanda? Bakalım. Direkt öldürdü. Soul Stealer ya yine aynı şeydi abi. Ya FPS'in düşüp kalktığı yerleri görüyorsunuz değil mi? Çok dengesiz bir şekilde işte bu optimizasyonun bok yemesi tamamen hani
You've done it. On track. All the other realms in this timeline are safe. Never forget, Rick.
oyunun genelinde iyi, bazı noktalarda kötü olamaz yani.
We risked our lives to perform this service.
Öyle bir şey yok.
One that wouldn't have been needed if you hadn't conspired with the other Shang Tsung.
Ya hep kötü olacak ya şey olacak. Grafiğin yoğun olduğu bir noktada zorlasa tamam diyeceğim.
Fight to the last man.
Ama öyle bir şey de yok. Savaşın ortasında zorlamıyor da.
Come, we must help the others.
Yani şeyde nasıl zorlayabilir? Daha geniş alanlarda zorlamıyor mesela. Şurada falan zorlamıyor. Anlık ekran değişiminde. Ama kıçı kırık yerlerde zorluyor. Mesela şu an daha fazla animasyon var bak ekranda. Görüyorsunuz değil mi yani? Çok daha ooo Liu Kang baba evet, Liu Kang chapter'ına geçtik. Acayip iyi. Çok güzel müzik çalıyor en arkada ama bu video artık bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitti ben bu kendinize çok çok iyi bakın.